Evet, manzara ise manzara. Neredeyiz? Hacı Baba'nın çiftliğindeyiz. Bu güzel manzarayı siz de yakından görmek ister misiniz? O zaman yapmanız gereken şey ya çıkıp gelmek ya da bizi seyretmeye devam etmek. Sonuçta her ikisinde de bu manzarayı görebilirsiniz. Şimdi size göstermek istediğim Çermikbiberi. Buraya Çermikbiberi dikmiştik. Bir gelip bakalım. Evet. İşte Çermikbiberi. Bakın. Yani aslında aynısı benziyor. Herhangi bir değişiklik yok. Tadına da bakmak lazım. Şimdi burada farklı farklı biberler var. Bu ince yapraklar Çermikbiberi. Kalın yapraklar daha farklı bir biber. Yani çermik biberini oradan anlayabiliyoruz. Yaprağının ince olmasından. Bakın şu da çermik biberi. Şu çermik biberi. Şu çermik biberi. bir, iki, üç, dört. Bakın bu da çermik biberi. Sonra beş. Bu da çermik biberi ama bu sanki biraz uzamış gibi yok. Çok fazla bir şeklinde şemalinde değişme yok. Sonra bakalım. altı. Bu da çermik biberi. Buna bakalım. yedi. Evet yedi. Şurada var. sekiz. Şunlar farklı. Şu var. dokuz. Şu var on. Şu da çermik biberine benziyor. Şu da olabilir. Birbirlerini döllemiş olabilir. Yani dolayısıyla ortaya farklı türler de çıkabilir. Dölleme ile alakalı bakın bu da çermik biberi. Bu köksel bir sıkıntısı var zannedersem bunun. Biraz çünkü buruşuk duruyor. Şu da çermik biberi. Şu bakın başka biber. Şu da çermik biberi. Cici çermik biberi birkaç tane var dedi. Bir sürü var burada.
Var var.
Baksana maşallah. Yani şekli şemalde bak aynısı, hiç şey değişmemiş.
Yok yok ne de?
Değişir diyorlar da.
Yok yok ne de.
Bak bu da çermik. O da çermik. Maşallah bir, bir sürü çermik biberi var burada. Şu anda gördüğümüz kadarıyla burada yabancı olarak şu olabilir.
Bu bamya bakmışsın yok geniş büyük.
Yabancı. Sonra şu var. Şu var bir tane daha. Şurada var.
Şurada var bir tane daha. Ondan sonra buradan ötesi komple çermik biberi. Şurada farklı olarak bir tane bu var. Bir de o başta var. Yani bu sıra tamamıyla çermik biberi. Bu sene bu biberlerden şunu yapacağız, bunu yapacağız demiyorum. Çünkü ne kadar söylesek biz şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz planlar yapsak bile planlarımız mutlaka bir şekilde bozuluyor. O yüzden nasip diyorum. Nasipte ne olursa artık bizim nasibimizden çıkmışsa bu bir gecede kurur gider. Bizim nasibimizde varsa biz bununla değişik şeyler yaparız. Yaptığımız şeyleri de sizlere gösteririz. Evet, çermik biberleri görüyor musunuz? Maşallah dolu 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 dolu. Çermik biber hafiften rengi beyaz.
Bazılarında hafiften şöyle uzamalar var. Yani şekli yine de dönüyor yani tam hepsi orijinal şekil gibi olmuyor. Bazıları da gördüğünüz gibi hafiften beyazlaşıyor. Bakın. Şu da çermik biber. Bu da çermik biber. Yeşil. Bakın beyaz. Maşallah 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 diyelim. Maşallah diyelim. Çermik biber. Hacı Baba'nın çiftliğinde çermik biber. Evet. Çermik biber Hacı Baba'nın çiftliğinde. Evet, çermik biber Hacı Baba'nın çiftliğinde. Gel. Yakın gel. Yakından gör. Çermik biber. Maşallah de, maşallah de, maşallah de. De gidi de, de gidi de. Evet, ilk çermik biberi hasadımızı yaptık. Gayet çermik biberine benziyor değil mi? Benziyor. Evet, sıkıntı yok. Ama hafiften dönmeler var. Bakın. Bu da çermik biberi. Şöyle. Onun dışında biraz fazla uzayanlar var. Bakın şu da çermik biberi.
Şöyle de dönüyor. Bakalım başka var mı? İşte rengi biraz sanki beyazlaşıyor bazıları. Ama bazıları orijinal. Bazıları yani tıpkısının aynısı. Ama bazılarında yani illaki bir dönme var. Bundan şeyden kaynaklandığını düşünüyorum. Çevredeki diğer biberlerin çiçeklerinden dolayı tozlaşma yapıyor ve dolayısıyla bazıları dönüyor ister istemez. Evet, Hacıbabanınçiftliğindeyiz. Bu hafta sonu siz neredesiniz? Biz çiftlikteyiz. Toplaşıp gelin, çoluk çocuk gelin, tek başına gelin, nasıl gelirseniz gelin. Bakın, mavi karşıda. Orası mavi. Döndük, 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 döndük. Bakın, hop. Yeşil de bu tarafta. Mavi ile yeşilin arasında biz varız. Mavi ile yeşilin arasında siz de olun. Ne olur? Güzel olur değil mi? Evet. Çıkın, çıkın, gelin. Toplaşıp gelin. Çoluk çocuk gelin. Yalnız gelin. Çift gelin. Nasıl gelirseniz gelin. İsote Çermik, isote Çermik, isote Çermik. Her gün düşüyor. Taze taze. Acının en tatlı hali. Yiyenlere afiyet olsun.